Gedik Silah'tan herkese tekrardan merhabalar. Ben Ahmet. Bu ara sayılı günler kala dedim sizler için bir video daha çekelim hemen. Yine bildiğimiz markalardan STOEGER Silah Sanayi'nin üretmiş olduğu P üç bin modeli. Yaklaşık iki yıl önce, tam iki yıl önce bunun videosunu çekmiştik. Şimdi tekrardan e, güncel bir şekilde videosunu çekelim istedim sizlerle beraber. İlk başta isterseniz hızlı bir şekilde kutu içeriğine bakalım. O sırada da STOEGER e, nerede üretim yapıyor? STOEGER Benelli Beretta çatısı grubu altında üretim yapan bir firma. Nerede? İstanbul'da Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapan bir firma. Şimdi STOEGER tabancada üretim yapıyor. Fakat e, şu an ağırlık verdiği nokta avcılık, yani yivsiz av tüfekleri üstüne. Karton kutuyla geliyor Stoeger'in çoğu modeli. Karton kutuyla geliyor. Bazı modelleri plastik çantayla geliyor. Fakat bu modeller plastik değil, karton bir kutuyla geliyor. Kutu içerisinde pek bir şey yok. E burada STOEGER P üç bin yazılı görmüş olduğunuz gibi bir kullanma kılavuzu gelmiş gelmiş oluyor. Ardından tüfeğin yağlı poşetleri geliyor. Tüfek ayrı geliyor bu arada. Onları sonradan kuruyorsunuz. Bir adet de burada boş bir kutu var. İçinde hiçbir şey yok. Bu arada içinde bir şey gelmiyor. Haberiniz olsun. Yani kutu içeriği bu şekilde bir karton kutu da geliyor yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi STOEGER P üç bin modeli. Yani P'nin kastı burada pompalı, pump action modelinden geliyor P'nin anlamı. Ee, üç bin serisi de örnek veriyorum Stoeger'in M üç bin serisi var aslında avcıların en çok bildiği. Bu seride M üç bin değil P üç bin modeli olarak geliyor. Yani pompalı üç bin serisi diye geçiyor. Tüfeğimize ilk bas-, baktığımız zaman taktik bir tüfek olarak görebiliyorsunuz. Yani buna taktik atışlar da yapabilirsiniz. Fakat ilk maksadınız bununla güvenlik maksatlı alabilirsiniz. Niye? yedi artı bir bir fişek kapasitesine sahip. Namlu boyumuz kırk sekiz santim. Fiber optik arpacığımız burada. Yine hayalet gez arpacığımız tüfeğin üstüne yer alıyor. Burada ayarını da yapabiliyorsunuz. Yükseltip alt-, alçaltabiliyorsunuz. Tabanca kabzemiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Burada bakın yüksek kaliteli tabii polimer malzeme bunlar. Ee, hani rahat rahat kullanabilirsiniz. Boz-, bozmanız zor, kırılması zor, öyle söyleyeyim. Hani öyle düşme çarpmayla bozulacak şeyler değil. Ee, namlusunda dört bin yüz kırk çelik kullanılıyor. Bilginiz olsun. Ee, mat görünümlü. Ee, namlu boyası da, namlu altı şarjör borumuz da yine alüminyum, fakat orası, e, parlak bir alüminyum rengi. Genelde avcılar pek böyle parlak renkleri sevmezler avda yerini belli etmemesi adına. adına. Ee, yine görmüş olduğunuz gibi yaylı sistem. Yani çektiğiniz zaman ileri kendi gitmiyor. Normalde burada bir yay olur. O yay sistemi sayesinde kurduğunuz esnada bu şekilde kendisi ileri sürer. Bu, bu tüfekte öyle değil ki bence, e, bana bu daha sağlıklı geliyor. En azından çektiğim zaman içeri kendim fişek koyup tekrardan sürebiliyorum. Mesela ben bu hareketi çok kullanıyorum ve yapıyorum. Yine güzel, ele tırtıklı. Mesela bakın. Yani şu an elimle tutmuyorum bile.
Tırtıklar elime yapışıyor. O sayede hızlı bir şekilde pompayı kurabiliyoruz. Şimdi tabii ki Stoeger'in namlusu slug bir namlu, pompalı modeli olduğu için genelde pompalılar slug namlu olarak üretilir. Slug namlu genelde tek kurşun atışları içindir. Fakat slug namluyla şoklu şok takamazsınız. Ama saçma, ses fişeği, plastik fişek, e, tek kurşun, domuz kurşunu, dokuzlu her şeyi atabilirsiniz. Aklınıza ne gelebiliyorsa. Neden? Çünkü bu tüfekler sizin e, kurmanızla, sol elinizle kurmanızla veyahut da efendime söyleyeyim şu şekilde sağ elinizin kurmasıyla çalışan tüfeklerdir. Yani her bu hareketi yaptığınızda aslında tüfeğin kurulumunu yapmış oluyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey sadece tetiğine dokunmak. Çelik bir tetik var. Ee, yine alüminyum bir tetik korkuluğu var burada yer alıyor. Tüfeğin üstünde yirmi iki milim bir Picatinny ray mevcut. Buraya optiklerinizi takabilirsiniz. E, dürbün takmak isterseniz dürbün takabilirsiniz ama bu tüfek pek dürbün mantıklı olmayabilir. Yani bir optik nişangah, red dot gibi bir optik nişangah taksanız aslında sizin için daha iyi olur. Bu, bunu diğer tüfeklerden ayıran özellik STOEGER P üç bini. Bu tüfekte e, döner başlıklı bir sistem var, mekanizma var. Yani onu da ben size yakın çekim olarak zaten göstereceğim videoda. Burada çektiğimiz zaman fişeği dönerek tutuyor. Yani tutuyor bu şekilde, dönerek fırlatıyor. Yani bu da çok daha güvenli bir mekanizma aslında. Bu da STOEGER P üç bin modelinde sadece şu anda mevcut. Teleskopik dipçik görmüş olduğunuz gibi burada üç kademesi var. Bu da son kademesi. Dipçikte yine bir askıyış aparatı bulunuyor. Burada askıyışınızı birisini buraya, birisini de buraya takabilirsiniz. Omzunuzu asıp, e, asıp gezebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bir dipçik pedimiz yer alıyor. Bunda omzunuza dayayıp yani atış konforu sağlıyor bu dipçik pedleri genelde. Omza da güzel oturuyor. Yani bir bayide deneme fırsatınız varsa gidip denemenizi tavsiye ederim. Tüfeğimiz yedi artı bir sekiz fişek kapasiteli bu arada, bilginiz olsun. Tüfek polimer ağırlıklı olduğu için kilosu da çok güzel. üç bin yüz gram bir ağırlığı var. Yani üç nokta bir kilo diyebilirim. E, emniyet kısmı da yine tetiğin arka kısmında her zamanki gibi orada yer alıyor. Fişek yatağı da gayet güzel ve fişek yatağında turuncu bir tıpa var. Yani bu şarjör borusundan gelen tıpa. E, bu tapa, hatta öyle söyleyelim. Bu tapa sayesinde şarjör borusunun boş olduğunu görebiliyorsunuz. Bu tüfeği alırsanız ne maksatla alacaksınız? Örnek veriyorum, güvenlik maksatlı alıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, bir köyde, bir dağ evinde, bir yerde bir eviniz var. Bir karavan yap, aldınız. Karavanla gidiyorsunuz. Bu tüfek gayet kompakt bir tüfek ve gayet yakışıklı duran bir tüfek. Malzeme kalitesi ve işçilik olarak çok iyi. Bu arada gövdesi de alüminyum. Söylemeyi unuttum. Zaten çoğu tüfeğin gövdesi alüminyum olur. Mekanizma namlu ve tetik çelik olur genelde. Ee, aldığınız bu tüfeği koruma maksatlı koyabiliyorsunuz. İçine plastik fişekleri doldurduğunuz zaman e, çok caydırıcı oluyor. Yani özellikle sadece şu ses bile çoğu şeyi ürkütmeye yeter. Yani hayvanları, yabani hayvanları tarzında.
E, her türlü fişeği atabilirsiniz. Dediğim gibi plastik fişek, ses fişeği, yani yirmi bir gramdan tutun elli grama kadar fişek atabilirsiniz. Tabii ki elli gramın da sağlam tepeceğini unutmayın. Mesela pompalı seviyorsunuz, taktik atış yapmayı da seviyorsunuz veyahut da hedefe elli metreye, yüz metreye hedefe, e, hedef koyuyorsunuz. Çelik hedef veyahut da cam şişe. Onları vurmak istiyorsanız kaldırıp hani bu tüfeği o amaçla da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tüfeğin de iki yıl bir garantisi bulunuyor. Fakat iki yıl bitse bile STOEGER Silah Sanayi e, iyi niyet garantisi devam ediyor. Yani bir şey olduğu zaman tüfeğinizi direkt İstanbul'daysanız fabrikaya da götürebilirsiniz bu arada. Fabrika gerekli e, işlemleri sizin adınıza yapacaktır, yardımcı olacağını düşünüyorum. Eğer İstanbul'da değilseniz de bayiniz aracı, aracılığıyla veyahut da direkt Stoeger'le görüşüp direkt tüfeğinizi kargo firmalarıyla gönderebilirsiniz. Tüfeği de gelip görmek isteyenler genelde bayimizde mevcut. Hani gelip bana burada da bu tüfekle hakkında e, ne sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. E, game'den geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu tüfeğin bir iki modeli daha var. E, yanlış hatırlamıyorsam bir de tabanca kabzesiz normal dipçik kıvamında, yani nasıl gösterelim, burada var mı? E, şu kamerayı şu tarafa çevirebilirsek örnek veriyorum. Şu dipçik kıvamında. Bakın burada Atan'ın bir dipçiği var. Atan'ın dipçik kıvamında burada bir dipçik daha olabiliyor, model olabiliyor. Bir de yani iki modeli var, öyle söyleyeyim. Bir standart kabzesi, bir de teleskopik dipçik. Fakat benim tercihim her zaman teleskopik dipçik. Çünkü tüfeğe hakim olduğum her zaman daha iyi, yani daha iyi hissediyorum, öyle söyleyeyim. Ee, varsa sormak istediğiniz bir şey yorumlar kısmına da bana sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. on bin aboneye çok az kaldı. Ee, yani yaklaşık bir altı yüz ya da beş yüz elli abone falan kaldı. on bin aboneye özel belki bir şeyler gelebilir. Bilginiz olsun. Bir de açtığı, yeni açtığımız silah forum sitesi var. Ee, oraya da kaydolup üye girişi yapıp, yani kaydolup hesap açıp orada forumda sormak istediğiniz bir şeyler varsa o forumda sorabilirsiniz. Onu da ben altına linki olarak bırakacağım. Videoyu da bırakacağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Varsa çekmemi istediğiniz bir tüfek modeli yorumlar kısmında belirtin. Ben elimde varsa hali hazırda, yoksa da getirtmeye çalışırız. Videosunu çekeriz. Bu arada fuarda yirmi dokuz Mayıs ile bir Haziran arasında fuar için biletlerinizi almayı unutmayın. Bazı tüfek firmaları bu arada özel davetiye koduyla ücretsiz bilet veriyor. Onları da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyorum.
Şimdi size kısaca STOEGER P üç bin nasıl sökülür hemen onu göstereceğim. İlk başta şu kısımdaki e, boru şarjörümüzün kısmındaki ucundaki e, döner yeni çıkarıyoruz şöyle çevirerek. Bunu koyduk bir kenara. Daha sonra şöyle mekanizmayı bir tık şöyle geri çekip ileri vurduğunuzda biraz kuvvetli bir şekilde mekanizma zaten öne geliyor. İlk başta namluyu söküyorum şu şekilde.
Namluyu söktüm. Namlu bu şekilde. Kenara koydum. Namluyu temizleyebilirsiniz. Mekanizmayı sökmek için de çok kolay. Zaten çektiğiniz gibi geliyor. Buraya dikkat edin. E, çünkü şu mekanizma, döner başlıklı mekanizma düşebilir. Mekanizmayı çıkarmak için ise çok kolay. Şöyle biraz sağ sol yapın. Zaten kendini bırakıyor otomatik. Şimdi hemen geri takalım. E, bunu da temizleyebilirsiniz. Şuraları temizleyebilirsiniz içini. Eğer pis, barut bir şey kaldıysa. Şimdi geri takıyorum kısaca. Şöyle göstereyim. Tırnakları var. Oturtturdum. Yuvasına oturtturdum. Zaten tık sesi duydum mu tamam demektir. Şimdi tüfeğimize geldik. Yine şarjör borumuz altta, mekanizma üstte. Şöyle geriye doğru getirdim. Getirdikten sonra şöyle bir, bir kere tetiğe basalım. Çünkü daha demin tüfek kuruluydu. Mekanizma içeri gitmeyecek yoksa. En son olarak e, taktıktan sonra namluyu getiriyoruz. Namluyu da şu şekil e, yuvasına oturtturacağım. Şöyle az bir şey şurayı düzelttik mi zaten yuvaya girecek. Evet, gördüğünüz gibi girdi. Şimdi şu şekil tam oturmuş oldu. Son olarak da şu tekrar en son daha demin ilk başta çıkardığımız geri takıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde çeviriyoruz. O kadar. Biraz sıkıyoruz. Bakalım tüfeğimiz çalışıyor mu? Evet, bir sorun yok. Bu kadar.